Midesine doğru ilerliyorum. Bence siz de gelin. İçerisi bence egzotik. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Beni sorarsanız her zaman söylediğim gibi bomba gibiyim arkadaşlar. Tuzla Viaport ikinci seriyi çekiyorum sizler için. Akvaryumu gezeceğiz biraz sonra. Timsahlar varmış duyduğum kadarıyla. Akvarist Mehmet Bey'i bulacağım ben. Ondan biraz da bilgi alırız. Bence kaçırmayın bu videoyu. Hadi gelin. Wow, çok ürkütücü. Ben size timsah yavruları var demiştim ama bizi koskoca bir timsah ağzı karşıladı arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız şuraya? Şu an midesine doğru ilerliyorum. Bence siz de gelin. İçerisi bence egzotik. Evet arkadaşlar, ben Mehmet Bey'i bulayım hemen çünkü kendisiyle telefonda konuştuğumda bana timsah yavrularını göstereceğini söyledi. dokuz tane Türkiye'de ilk timsah yavrumuz var. Hem de yedi sekiz aylıkmış. Onlara bakalım, kaplumbağaları besleyelim, timsahları besleyelim. Hadi gelin. Bu arada arkadaşlar burası akvaryumun direkt giriş yeri ve gördüğünüz üzere çeşit çeşit balıklar var. Ve ben balıklar konusunda pek bilgili olmasam da şunların kuyruk kısımlarını çok sevdim. Niye sarılar? Keşke biraz da ana gövdeleri lacivert olsaydı da Fenerbahçe, Fenerbahçe deseydik. Oo, çok ilginçsin sen. Merhaba, sen buranın kraliçesi misin? Çok tatlı. Ha? Ne kadar değişik yüzleri var. İnsan kaçmış yüzlerine bunların. Aa, buldum Fenerbahçe balığımı arkadaşlar. Bakın. Fenerbahçe balığımı buldum. Yürü be, kim tutar seni? Bu arada aramızda kalsın. Ben sürüngenlerden çok korkarım. Yılan falan görmeye dayanamam. Bana dediler ki yılan yavrularını alır mısın eline? Hayır tabii ki de dedim. Hadi gelin. Aşkı bulmuşlar, ikili takılıyorlar. <laughs> Gelin arkadaşlar. Bakalım başka başka ne var? Şimdi e, sizi bilmem ama ben bu akvaryum gezilerinde arkadaşlar böyle sessiz sakin e, balık e, şey gezmesi sevmem. Yani böyle tehlikeli yaratıklar olacak. Cam yokmuş gibi duruyor ama cam var.
Timsah yavrusu. Aa, ben şimdi hemen Mehmet Bey'i bulayım. Hemen Mehmet Bey'i bulayım çünkü timsah yavrularını gördük arkadaşlar. Onlar hakkında bilgi alalım. Sizce bunlar kaç aylık? Hı hı. Ah Mehmet Bey merhabalar. Mehmet Bey bahseder misiniz birazcık? Şu an kaç aylık? Yanlış mı soruyorum ya da?
Şu anda timsahlarımız, yok doğru tabir. Şu anda yedi aylık timsahlarımız.
yedi aylık.
Evet. on bir Temmuz doğum günleri.
Hmm, süper.
Evet.
Peki ne kadar sürede gelişimini e, tamamlayacak? Yani normalde benim timsah anlayışım daha büyük.
Evet.
<laughs> İlk defa bu kadar ufak görüyorum.
Birazdan anne babaların da yanına geçeriz.
Hı hı.
on dört Nisan'da yumurtladı annemiz.
Hı.
on dört Nisan'dan on bir Temmuz'a kadar bir sürede, yani yaklaşık doksan gün olarak bir kuluçka süresi geçirdik.
Hı hı. Hı.
Kuluçka süremiz şöyle, otuz santigrat derecede tuttuk biz hayvanlarımızı gereken sıcaklık ve nem koşullarında.
Evet.
Ortalama sürede hepsini canlı canlı çıkarttık.
Aa, süper.
Yumurtamızdan hiç kayıp vermeden.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Timsahlar da kayıp yaşayabiliyormuş yavrularken, doğururken. Ama Allah'a çok şükür hiç kayıp olmamış. Ve dokuzu birden maşallah <laughs> gelmişler.
Evet. Sağlıklı bir şekilde.
Anne babalarını görebileceğiz mi?
Tabii annelerini görebileceğiz.
Onları ayrı mı tutuyorsunuz?
Evet, onları ayrı tutuyoruz.
Neden öyle peki?
Çünkü bir yeme durumu ya da onlara zarar verme durumu.
Yani kendi yavrularını timsahlar yiyebiliyorlar mı?
Evet, bir süre sonra tabii.
Hmm, National Geographic izleyen bir tip değilim. Ben böyle bazen komik sorular sorabilirim. Size komik gelir ama ben gerçekten bilmediğim için soruyorum.
Yo yo yo, yo yo. Hayır hayır. Yo, kesinlikle komik gelmez. Şöyle bir durum var. Anne ilk hafta bakabiliyor doğada.
Hı hı.
Ama e, burada e, bakmadığı için ya da biz kontrollü şartları al, al, almak istediğimiz için, hani bütün yavruları almak için, e, çıkartmak için yumurtadan böyle bir yöntem seçtik ve de çok şükür hepsini yaşattık şu ana kadar.
Hı hı. Evet. Birbirlerini sonra tanıyorlar mı? Aa, bu benim annem, bu da babam, bunlar da kardeşlerim falan diye <laughs> tanımıyorlarmış arkadaşlar.
Yok maalesef, maalesef, maalesef.
O zaman devam edelim, anne babaları görelim.
Tabii.
Mehmet Bey kaç saattir aç bu piranalar?
Kaç saattir aç diye bir şey yok. Aç tutmuyoruz biz burada tabii hayvanlarımızı.
Ama yani hani öğünleri ne oluyor? Mesela öğlen yemeği yediler de Nilgüncüğüm atıyorum akşam yemeği saatleri geliyor mu diyorsunuz? Nasıl oluyor?
Ee, şu, e, şu şekilde besliyoruz. Her gün bir sefer.
Bir sefer.
Her gün bir sefer öğlen saatlerinde.
Ama mesela isteseler on kere yerler değil mi?
Tabii ki, evet.
E, o zaman diyet yapıyor bunlar diyebiliriz.
Sağlıklı bir rejim diyebiliriz.
Evet, çünkü şey değiller öyle etli etli durmuyorlar.
Yok.
Ne kadar ne kadar süredir buradalar?
Gayet fitler. Ee, yaklaşık dört buçuk senedir buradalar.
Piranalar nereden geliyor?
Amazon'dan, Amazon bölgesinden, Güney Amerika'dan.
Amazon'dan geliyor. Hı hı.
Ee,
Arkadaşlar yalnız e, Mehmet Bey sağ olsun şimdi hemen beslenmesini de hatırlattı. Biraz sonra yukarıdan bu güzel hayvanlarımıza mama gelecek ve yemek yiyecekler. Siz de görebileceksiniz. Kendinizi düşünün <laughs> yemek olarak. Bakın şimdi nasıl yiyorlar. Evet geliyor, geldi. Huu, nasıl yiyorlar? Şunlara bak.
Wow. Burada şu an ama çok az Mehmet Bey yemek olarak değil mi? Hepsi birazcık birazcık alıyor gidiyor. Ne verildi şu an?
E, çünkü tavuk yediler.
Tavuk yediler.
Evet. Çünkü öğlen beslemeleri yapıldığı için şu anda birazcık birazcık da çok e, şey değiller.
Kalmadı. Evet.
Aç olmadıkları için
Aynen. Mesela şu aşağıdaki hiç yüzüne bakmadı.
öğlen iyi yemiş o.
Ya aynen. Aşağıda geziniyor öyle. <laughs> Susamurları ilgimi çekti. Bence izleyicimin de ilgisini çekecek. Ee, şu an oyun saatleri galiba çünkü çok neşeliler.
Şu anda evet, beslenme saatleri az önceydi. Şimdi oyun saatine geçtik. E, verdiğimiz besinlerle, midyelerle oyun oynuyorlar.
Hı hı.
Bunlar Asya küçük pençeli susamurları.
Evet.
Yaklaşık iki senedir bizle beraberler arkadaşlarımız.
Hı hı.
Üç tane erkeğimiz var.
Dişi yok galiba.
Yok, dişi yok içlerinde. Üç tane erkeğimiz var.
Hı hı. Soyları tükenme durumu vesaire bir şey var mı peki susamurlarında?
E, soyları tükenme tehlikesi altında tam diyemeyiz ama e, şeyi yasak.
Hı hı.
E, getirilmesi, götürülmesi hayvan ticaretinde çok kullanılıyor.
Evet.
Özellikle de e, şey doğu taraflarında insanlar ev hayvanı olarak satın almaya başladılar artık bunları.
Hı hı.
İşte Çin, Tayland gibi yerlerde.
Hı hı.
O yüzden yasaklandı.
Hı, anladım.
Bunlarla ilgili kafeler kurdular hatta Uzak Doğu'da.
Öyle mi?
Evet.
Ay ne kadar tatlı ama şu hareketlere bak.
Susamuru kafeleri. Evet, susamuru kafeleri diye e, gelip orada oyun oynuyorlar hayvanlarla.
Hı hı.
Aynı zamanda keyifli vakit geçiriyorlar. Ama e, tabii ki e, koşulları çok farklı buralardan. Tamamen ticarete döktükleri için işi.
Günde kaç kez besleniyor?
Günde üç kez besliyoruz bizim susamurlarımızı.
Peki ne veriliyor beslenirken?
Ana öğün olarak balık veriyoruz. Balık veriyoruz, evet.
Balık ana öğün. Hı hı.
Eğlencelik için sebze ve kedi maması.
Hı hı. Hı. Kedi maması. Çok ilginç.
Evet.
Gerçekten çok ilginç. Parçaladı bu arada.
Besinleri ne kadar zengin tutarsak e, o kadar sağlıklı ve uzun ömürlü oluyor.
Kaç yıl yaşarlar?
Ortalama yirmi beş yıl yaşıyorlar susamurları, evet.
Öyle mi? Hmm, güzel. Arkadaşlar çok güzel ya. Bakar mısınız şuraya? Köpek balığı var mı Mehmet Bey?
Tabii köpek balığımız var. İki çeşit köpek balığımız var. Black tip shark ve zebra shark.
Hı hı. Hı hı.
Birazdan kendilerini görürüz zaten. Biraz ilerledikten sonra.
Köpek balığında en tehlikelisi neydi? Beyaz mıydı?
Beyaz, büyük beyaz köpek balığı ama e, yok.
Ama o yok değil mi?
Akvaryumlarda sergilenmiyor büyük beyaz köpek balığı.
Diğerlerini mi yiyorlar? Nasıl oluyor?
E,
Tehlikeliler çünkü bildiğim kadarıyla.
tabii öyle bir durum var. Bir de beya, e, büyük beyaz köpek balığı akvaryum şartlarına pek uyum sağlayamadığı için beslenmiyor.
Uyum sağlamıyor. Anladım.
Çok az cins köpek balıkları var. E, Durabilen. Mesela onlardan biri şurada.
Nerede?
White tip shark dediğimiz.
Hı hı.
Mesela o çene açma kapama hareketini yapabildiği için aktif dinlenme yapabiliyor kumun üzerinde.
Aa evet. Aynen. Çok iyi ya. Ben şimdi onu mesela hani siz bana anlatmasanız acaba öldüm niye öyle sakin sakin duruyor derim. Yüzmüyor da çünkü.
Evet.
Gelin arkadaşlar zebra köpek balığına da bakalım.
İsterseniz bunu...
Üç cins var o zaman köpek balıklarında.
Evet.
Mevcutta. Ama o ilk baktığımız black <laughs> çok iyi ya. <laughs>
Zebramız da hemen aşağıda yatıyor.
Kuyruk kısmı çok uzun.
Evet. Bu da hemen yanındaki leopar vatozumuz.
Arkadaşlar sizce de büyümüş ve küçülmüş ifadesi yok mu bu balıkta? Böyle hayatın bütün yükü onun üstüne çökmüş. Ama o bir ufak ama biraz da yemiş. Bayağı yemiş ya. Bu balık kaç kez besleniyor? Niye bu kadar kilolu?
Bu aslında kilolu değil.
Öyle mi?
Evet.
Aa, bana biraz şişmanmış gibi geldi.
Yo yo.
Özelliği öyle demek ki. Hadi anne baba timsahlara gidelim arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum. Biraz önce yavruları gördünüz ya. Arkadaşlar görmek istiyor musunuz anne babaları? Biraz önceki tatlı timsah yavrularının değil mi?
Evet. Az önce gördüğümüz.
Aa, direkt öz anne babalarına geldik.
Evet, öz anne babaları.
Ha, tamam. Gelin gelin bakın. Uyuyorlar şu an, dinleniyorlar. Mehmet Bey, buranın ısısı niye böyle e, artış sağladı?
Babası şu anda hareket eden.
Timsahların bir özelliği mi var?
Tabii e, bunlar Nil timsahları. Ortalama otuz derecede tutuyoruz biz buranın hava sıcaklığını yaz kış.
Hı hı.
Çünkü canlıların asıl ana vatanındaki sıcaklık bu şekilde.
Evet. Evet.
Biz de onu taklit etmeye çalışıyoruz.
Gayet mayışmışa benziyorlar sıcak sıcak. Oh. Biri suda, diğeri yukarıda, öbürü de suda.
Suda olanlar e, ısınmış oluyorlar. Kendilerini serinletmek için suya giriyorlar.
Hmm.
Yani normalde de e, hareketsiz canlılar. Biz e, şeye belgesellerden izlediğimiz gibi e, değiller.
Evet.
E, belgeseller evet derleme olduğu için sürekli hareketli görüntülerini veriyorlar belgesellerde.
Bir anda çıkıyorlar, bir anda ısırıyorlar. Hı hı. Kaç yaşındalar peki?
E, erkeğimiz on yaşında yaklaşık.
Hı hı.
Dişilerimiz yedi sekiz yaşlarında.
Klasik soru, kaç yaşına kadar yaşıyorlar?
<laughs> Kaç yaşına kadar? E, kırk elli sene kadar yaşıyorlar timsahlar.
Oo, iyiymiş. Hemen hemen bir insan ömrü ortalaması gibi.
Evet.
Gerçi yaş insan ömründe biraz uzadı ama.
İsterseniz beslemelerini de yapalım.
Olur, yapalım.
Timsahlarımızın.
Evet arkadaşlar, şimdi ben niye eldiven takıyorum? Çünkü e, bir timsahımız yavruluyormuş. Dedim ben doğurturum. Yalan, şaka şaka. Yok öyle bir şey. Mehmet Bey dedi ki siz besleyin. Beslenme saatleri. Ben de dedim ki neden olmasın? Yukarıdan atarım tabii ki de bir şeyler ama yanlarına inmem. Değil mi? Yani öyle bir şey yapacağız. Buradan vereceğiz.
Yok yok buradan. Tamam.
Okey. Ver.
Bir yavaş yavaş aşağıya uzatacağız.
Tamam.
Diğer tarafa geçiyoruz.
Şey peki. E...
O kaptıktan sonra hafif yukarı çekeceğiz ipi.
Hmm, okey. Tamam.
Şuradan yavaş yavaş aşağıya salabilirsiniz.
Seni de buradan götürmesinler yemeği yerken.
Yok.
Kaç kilo demiştik bunlara?
Ortalama iki yüz kilo.
iki yüz. Sen kaç kilosun arkadaşım?
yetmiş beş kiloya.
Ha, seni alır götürür bak bu şimdi yemek yerken. Kaptırayım mı seni timsah? <laughs>
Biraz sağa kaydırın isterseniz.
Şöyle. Huhu canım, ağzına kadar getirdim. Daha ne yapayım canım benim, yiyecek misin?
Başlayayım mı bunu?
Toksa küçükleri besleyebiliriz.
O sanırım tok.
Gerçekten tok yalnız, şaka gibi. Arkadaşlar yemedi. Gelin. Tavuk veriyoruz ha?
Hı hı. Aynı şekilde.
Tavuk e, pirzola mı oluyor bu? <laughs> Ne fark eder, sonuçta yiyecekler değil mi? Ne detayını soruyorsun ki?
Evet.
Canım. Hadi sana işkence yapayım.
Bir tık daha indirelim.
Hadi.
Tamam, bu şekilde kalabilir.
Huhu. Aa, sana biraz yardım edeyim ben. Sen gelemedin mi? Hadi biraz daha indiriyorum. Alabilecek misin? Aa, alamadı. Ama yanlış duruyorsun bebeğim. Bak şimdi şöyle yapalım o zaman. Heh, ye. Aferin. Aynen. Timsahlardan sonra ne vardı?
Afrika kaplumbağalarımız var.
Aa, kaplumbağa.
Evet. Onları da elle besleyebiliriz sebzeyle.
Eldivenimi hiç çıkarmayayım ben o zaman.
Tabii tabii. Direkt aşağı inelim.
<laughs> Hadi gelin.
Sadece yemek istedikleri için üzerimize gelecekler.
Yaklaşacaklar şimdi.
Gelin bakalım çocuklar.
Hmm, havucu görünce geliyor öyle mi?
Tabii. Hı hı.
Kaplumbağa havuç marul yiyor öyle mi? Bunlar da diyet yapıyorlar. Siz hep diyet yaptırıyorsunuz.
Vejeteryan.
Hmm, canım geliyor musun? Gel tatlım. Gel bakayım buraya. Gelecek misin? Ha? Gelecek misin? Gelen yok mu yahu? E ben yerim bunu. Temiz mi bu? Ben yiyeyim bari. <laughs>
Siz yaklaşın isterseniz.
E ben yaklaşayım bari.
Yavaş yavaş hareket.
Aynen ben yaklaşayım. Canım istiyor musun? Ha? Aferin sana. Aferin. Aferin. Hı.
Aa, aferin be, götürdün. Hah, düşürme ama. Aynen. İki ısırıkta, iki ısırıkta aldı vallahi.
Şimdi devam edebiliriz.
Hı. Canım benim, sen vejeteryan mısın? Ay düşürdüm. Alır mı ki onu orada?
Şu diğerini de besleyelim. Yan yanalar ya.
Olur, besleyelim.
Siz de çekelim isterseniz.
Yiyecek misin tatlım? Ha, istiyor musun? Uy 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 uy, tamam dur, kardeşine de vereyim. Ağlamasın. Ağlama ağlama. Hepsini vereceğim size. Ucuna doğru geldiğinde de fırlatıp kaçacağım. Çünkü Mehmet Bey uyardı. Elini kaptırma dedi. Çocuğum, bana uzunlardan ver. <laughs> Bakayım ha. E siz öyle veriyorsunuz, ben veremiyorum. Şimdi öyle dediniz diye korktum. Sürüngenler bölümüne geldik. Memduh, fare var mı canım? Çıkar yılanları besleyelim. Arkadaşlar yolun sonuna geldik. En sevdiğim bölüm muhabbet kuşu. Ne ararsan var, tam bir kuş cenneti. Bakar mısınız şu güzelliğe? Arkadaşlar umarım sevmişsinizdir bu videoyu. Şahsen ben sizinle gezerken çok keyif aldım. Umarım siz de almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum sizi.